Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yağmur geliyor diye bir şeyler yapmaya gidiyoruz. Ayçiçek yerlerini karıştıracağız. Yanımda babam var.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkada 13'lü döşemenlerimiz var. Hopur hopur gidiyor maşallah. Set çukurları mukurları hiç görmüyor.
Ya ne yapayım? Bizim devletimiz yol yapmayı bilmiyor ki, şuraya bak.
Buradan yetkili kişilere sesleniyoruz.
Az ileride daha kötü hava.
Yağmur geliyor. Ayçiçekleri ekmeye başlayacağız Allah nasip ederse.
Hava dönüyor. Poyraz'a döndü hava. Lodos sahası.
Ama yağmur yağacak.
Poyraz bunu tarla. Bunu ekenenin kafası çok güzeldi galiba.
Patron, imparator gene konuşturuyor dilini. Millete laf atıyor.
Çok güzel ekmiş ama. Ha?
Kadıköy'e gidiyoruz. Gaztepe'de yerimiz şurada. Eriş yumurtanın orada. Sürdük. Kazayağını ben çektim.
Tarla toparlamaya başlamış kendine. Yanlış ilaç atmıştı buraya. Yeşermeye başlamış gene.
Kazayağını çektik. Şimdi döşeme çekeceğiz. Ben aşağı indim. Müjdeli haber verdiler. Gübre atıp Berdaylı Aysan almışlar yeni bunlar. Benim de hiç haberim yok. Sürpriz yumurtadan çıktı.
5 tane takım verdik, bir takım alıyoruz ya.
Bir de borçlanıyoruz. Bu nasıl iş?
Ha, bir de üstüne borç yapıyoruz. Bu gelen Blue Master kim? Bizim motorun hangisi ama?
Bilmiyoruz. Bakalım. Hüseyin, Nusret'e bak.
<laughs> Yumurtacı almış gübreleri. Deli Nusret'e gel. <laughs>
Gübremizi atacağız toprak altı. Üstüne bir de Merdaylaysa çekeceğiz, ekeceğiz. Şimdi tarlaya geçtiğimize devam edelim. Geldik tarlaya. Başladık çekmeye. Motor, motor ya. Motor vallahi motor. Bayır yukarı seri 1'le gidiyor. Tarla böyle oluyor, oluk oluk. Buraya kazık çektik, sürdük. Üstüne kazık çektik. Kazık çekilmiş hali böyleydi. Şimdi döşeme çekiyoruz. En azından şu üstteki saplar, en azından birazcık daha alta gömülüyor. Toprağı karıştırıyor. Altındaki toprağı yüzeye çıkarıyor ekim için. İşimiz garanti oluyor. Ama biz bu yerleri yerlendirirsek sıkıntı. Neden sıkıntı? Geçen sene biz ektik, tek tük çıktı. Adam akıllı çıkmadı. Bu sene öyle bir şeye düşmememiz için, öyle bir hataya düşmememiz için yerleri havalandırmak istemiyoruz.
İnşallah da öyle bir şey olmayacak. Ekeceğiz. Bundan sonra gübremizi atacağız. Aysanımızı çekeceğiz. Ondan sonra hemen takacağız havalı müzlerimizi. Hemen üstüne ekeceğiz. Tamam. Yarın yağmur veriyor. Hava karıştırıyor zaten, rüzgarlı. Hem de bayağı rüzgarlı. Öyle böyle değil. Bu babam da ne kadar motor şeyi çıktı ya. Ustası çıktı ya. Başka zaman motora binmez. Şimdi de motordan inmiyor. Dedem bir tarla almış. Ortasında dere var. Ya dede, hiç aklına gelmedi mi? Şöyle düzlük saz olmayan bir yer almak ya. Allah Allah. Bak şimdi burada koca 5 dönüm yer var. Karşısında küçücük 2 dönüm yer var. Bu derecik olmasa lan derenin içinde koltuk var. Koltuğa bakın, koltuğa. Kim bilir akşamları ne yapıyorlar burada derenin içinde terbiyesizler. Ulan biz burada tarla ekip biçiyoruz. Adamlar sazın içine koltuk atmış. Ulan böyle terbiyesizlik olmaz ya. Babam da geliyor. Motor ya, motor motor. Ah burada fiyatım olacaktı benim. Ben fiyatla neler yapardım da fiyat yok. Dua etsinler. Ulan fiyat var ya, 70 beygir küçücük boyuyla buraları hoplatırdı be. Fiyatım yok. Ah fiyat ah. Burada da sazlar kurumuş. Ya kardeşim burada çıkıyorsun. Burada çık da tam olsun ya. Lan bu derenin suyu neden beyaz? Ha. Ormancılık. Dıttırı dıttırı dıttırı. O ne lan, içinde koca bir taş var. Bizi burada hübletirler dayı, biz kaçak. Aha bu tarlanın bileşimi aha da bura. Bu adam burayı, burada da saz vardı bu adamın. Adam gitti, ben burayı dolduracağım dedi. Gitti toprakta doldurdu. Aha böyle olur bak. Bak ayçiçek yeri, tarlanın olduğu duruma bak. Ortasında yeşillik var. Aha da buraya su geliyor böyle. Organik su. Gelin burada su için kardeşim. Yalak var tarlamda bak. Ultra lüks tarla.
Zenginlerin bulamadığı yer. Biraz milletin tarlasına dolaşalım. Adam bak buraları hep yarmış traktörle. Ne vardı da sen burayı doldurdun acaba? Geldik buraya. Adam buraya kanal açmış. Oo, suya bak lo. Huy. Aa, vallahi kuyu bulduk. Su bulduk. Bakalım bu suyun sonu nereye gidiyor? Defineye yolculuk. Define bulacağız birazdan. Burada su birikmiş. Ulan bu ne lan, bu ne, bu ne? Dayı senin tarlanı nane yemiş. Hadi gelin biraz da şuraya doğru gidelim. Şu sazlıklara doğru. Bakalım orada neler var. Bizim orada yatak varsa burada da dolap olması lazım. Ananı bacını. Bu tarla niye böyle çamur? Burada bir böyle burada sulara bir şeyler olmuş. Şekil almış. Allah'ım biz nereye geldik ya Rabbim. Sen bizi burada kurtar ya Rabbim. Babam bizi bıraktı gitti. Piyasada motor yok, hiçbir şey yok. Şimdi burada ben ilaç attığımı varsayarsak bu tarla benim diyelim. Bu adam buradaki suyu ne yapacak? Şimdi buradan burası bayır, buradan burası bayır. Bu adam bu suyu buradan hiçbir yere veremez. Tek yolu ne? Aha da şuradan başlayacak tekli pulluklarla çekecek, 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 çekecek. O dereye. Anca öyle kurtarabilir. Yoksa burada bir içeride var batar. Prese batar. Traktör batar. Ne ararsan batar burada. O yüzden tek çaresine suya yol vermek. Ama dayımın aklına gelirse. Gelmezse çok bir şeyler batar orada. Tarlaya geldik döşemen çekmeye. Babam motordan inmiyor. Poyraz BERDİBEK buldu. Su. Böyle şans var mı be?
Yosunlanmış lan su. Acaba neden? Şimdi ben şu iki dönümde motoru çalayım. Babamı aşağıya atayım. Orada devam edeceğim traktörün içinden.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Poyraz'ın babasıyım. Baba dedi sen yoruldun dedi. Biraz da ben süreyim dedi. Hava rüzgarlı. Yağmur geliyor dediler. Geç oğlum dedim, yap. Çok da güzel yapıyor maşallah. Poyraz daha 9 yaşında. Traktörü binmeye başladı. Bu mavi motoru da zaten onun sayesinde aldık. Çok da güzel kabarmış yer. Çok da güzel oluyor. Kısmetse günden de geçeceğiz buraya. Karşıda bir tane traktör var. O traktörün olduğu yerde de benim bir 15 dönüm buğdayım var. Ektiğimden beri gidemedim oraya bakmaya. Kısmetse biçmeye <laughs> giderken gideceğiz. İlaçları, gübreleri benim kardeşim atıyor Musa. Bana iş. O daha iyi yapıyor. İftara yetişeceğiz ya bu hızla gidersek. İnşallah. Süper ya. Tam tavında. Motorda seri birle dik rampa burası. Karşısı da bana mısın demiyor gidiyor. Burası tek parça. Ama iki parça işliyoruz. Ortasından böyle bir nehir geçiyor, dere. O arkadaşımız, abimiz bu sazlıkları öldürdü ama bunun bir ilacı var galiba. Bu aylarda mı atılıyor, sonbaharda mı atılıyor bilmiyorum. Bu ilacını bulamadım. Nasıl şeyse yakıyoruz, sürüyoruz, gene çıkıyor.
Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Görüşemezsek, konuşamazsak hayırlı bayramlar diyorum. Bayrama 2 gün kaldı. Kendinize iyi bakın. Bayramımız şimdiden kutlu olsun. Hayırlı bayramlar.